Nerede bak?
Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Nasılsınız? Günaydın. Sizler nasılsınız? İyisiniz. Bir yaramazlık yok. Başarılar. İyi dersler. Günaydın. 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 Nasılsınız? Sağ olun. İyi dersler, iyi dersler. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Yaramazlık yok. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz. Ne kadar tatlı bunlar, ne kadar tatlı. Ne yaptın? İyisiniz. Sağ olun. Özledim ya.
Ben de sizi özledim.
Günaydın Kerem. Nasılsın? İyi dersler yavrum. Sağ olun. Ben de çok iyiyim. Sizi gördüm daha iyi. Daha iyiyim. Çocuklarım gibi. Çocuklarım bunlar benim. Allah'a emanet olun. Ben çok özlemiştim. Dün var mıydın? Yazılar bugün son. Hadi Allah'a emanet olun. Başarılar. Başarılar diliyorum.
Zaten yine çocuklar bir noktadan belirttim, çocuklar yine aynı. Daha beter.
Hadi, hadi. Çabuk. Gecikmeyelim arkadaşlar. Hadi yavrum. İyi dersler sayın hocam. Nasılsınız? Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. İyi dersler. Buyurun. Dersler hepsi. Oy, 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 oy. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun. Teşekkür ederim. Hadi. Oğlum, hadi kızım. Hadi yavrum. Herkes sınıfına.
Mithat Hocam, size bir sorum var.
Buyurun.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Biri dikdörtgen. Diğeri ise kare şeklindedir. Yani eniyle boyunun çarpımı. Burada bu nedir? Şekil olarak dikdörtgendir.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi dersler diliyorum. Aferin kızım. Allah'a emanet olun. 1981-82 eğitim öğretim yılında göreve başladım. Matematik öğretmeni olarak atandım. 65 yaş itibariyle 40 yıl çalışarak emekli oldum. Halen o aşkla sabahleyin tekrar gönüllü olarak Mustafa Kemal Ortaokulu'nda öğrencilerimle beraber çalışmaya başladım. Halen yeni mezun olmuş gibi yeniden okula gidip geliyorum. Sabahları tıraş olarak, kravatımı takarak, takım elbisemi giyinerek okul idaresiyle, öğretmenlerle iç içe, öğrencilerle iç içe beraber çalışıyoruz. Sabahları okulu ben açıyorum, öğrencileri ben karşılıyorum kapıda. Son öğrenci gelene kadar dış kapıdayım. Öğlen çıkışlarında tekrar dış kapıya çıkıyorum. Öğrencilerimi uğurluyorum. Kendi çocuklarım gibi öğrencilerimi çok seviyorum. Ben öğretmen, bugün deseler ki öğretmen olacaksanız yeniden tekrar öğretmenliği tercih ederim. Çok sevdiğim için ayrılamıyorum. Bu bir aşk. Şu anda 70 yaşındayım ama biz tekrar şu anda 25-35 yaş arası gibi halen enerjim var. Halen sınıfa derslere girebilirim. Bazen öğrencilerde problem çözüyoruz. Benim matematik branşım olduğu için öğrenciler koridorda bana soru getiriyor, soruları da çözüyorum ve mesleğimi çok seviyorum. Hepsi benim çocuğum gibi, mesleğime halen aşığım. Ben çocuklarımı çok seviyorum, öğrencilerimi çok seviyorum. Eğitimin başı öğretmendir, ailedir. Türkiye toplumuna biz yön veriyoruz. Onları biz yetiştireceğiz. Türkiye'nin geleceği için çocuklarımız güzel yerlerde okusun diye biz bunları yetiştirmek zorundayız. Canı gönülde bunları kucaklayarak her zaman içindeyiz, çalışacağız, gönül vermişiz.
Emekli olduğu günün ertesinden başlamak üzere Her zamanki gibi sabah erken saatlerde hepimizden önce sağ olsun okulu açar, eğitim öğretime hazırlık durumunu gözden geçirir. Bütün öğrencilerimizi dış kapıda karşılar bizimle beraber. Biz okul olarak öğrenci grubumuz, velimiz, öğretmenimiz, kantincimiz, personelimiz hepimiz Mithat Bey gibi bir beyefendiyle çalıştığımız için, aynı kurumda olduğumuz için çok şanslı hissediyoruz kendimizi. Eğitim öğretim bildiğiniz gibi bir gönül işidir. Mithat Bey gönülden bağlı bu işe. Sabahın erken saatlerinde evinden ayrılıp geliyor, yaz kış demeden, 5 yıldır karşılık beklemeden gönüllü bir şekilde aramızda. İnanın çok büyük bir destek. Bütün eksiklerimizi giderme noktasında sağ olsun Hızır gibi yetişiyor. Okulumuzda, ilimizde, hatta ülkemizde bu tarz insanların, bu tarz eğitim gönüllüsü insanların sayısının artması en büyük duamız. Servisten inen bütün öğrencilerimiz Mithat Bey'e günaydın deyip sarılıp enerjilerini arttırıp o şekilde derse giriyorlar. Sağ olsun, var olsun, bu manada büyük bir özveri örneği gösteriyor. Hocam, gençler birbirlerine söylüyorlar ya. Kral.
Her yerde vardır ya.
Zeytin nerede?
Zeytin, her şey var.
Yılmaz Hocam buyurun.
Mithat Hoca her gün bizi okul bahçesinde bekler. Biz ona sarılırız servisten indiğimizde. Sonra da aşağıya geçeriz. Biz onu çok severiz. O da bizi çok sever. Koridorda gördüğümüzde ona sarılırız. Veya başka bir yerde gördüğümüzde onu sever, ona sarılırız.
Şimdi Mithat Hoca biz servisten indiğimiz zaman her zaman bizi karşılıyor. Müdür olsa da olmasa da. Mesela diyelim bir ihtiyacımız oluyor. Serkan Hoca olmadığı zaman her zaman yardımcı oluyor bizlere. Bizi dinliyor veya yapamadığımız bir sorunlara karşı çözüm arıyor. Yani bir sorun olduğu zaman çözmeden bırakmıyor. Yani seviyoruz onu.
Hadi yavrum. Var mı?